Güzel ve tam yerinde bir taziyename. Aziz Sıddık kardeşlerim, likülli musibetin inna lillah ve inna ileyhi raciun. Ben hem kendimi, hem sizi, hem Risaleinur'u taziye ve merhum Hafız Ali'yi ve Denizli Mezaristan'ını tebrik ediyorum. Meyve Risalesi'nin hakikatını ilmel yakinle bilen bu kahraman kardeşimiz, aynel yakin ve hakkal yakin makamına çıkmak için kabre cesedini bırakıp melekler gibi yıldızlarda, alem-i ervahta seyahate gitti ve tam vazifesini yapıp terhisle istirahate çekildi. Cenab-ı Erhamur Rahimin, Risaleinur'un bütün yazılan ve okunan harfleri adedince defter-i amaline hasenat yazdırsın. Amin. Ve onların sayısınca onun ruhuna rahmetler yağdırsın. Amin. Ve kabrinde Kur'an'ı, Risaleinur'u ona şirin ve enis arkadaş eylesin. Amin. Ve nur fabrikasına onun yerine on kahramanı ihsan edip çalıştırsın. Amin, amin, amin. Siz dahi benim gibi dualarınızda onu yad ediniz. Bin lisan onun lisanı yerine istimal edip, o kaybettiği bir hayat ve bir dil yerinde manevi bin hayat kazandı diye rahmet-i ilahiyeden ümit varız. Aziz Sıddık kardeşlerim, Cenab-ı Erhamür Rahim'ine hadsiz şükür olsun ki, bu acip zamanda ve garip yerde talebe-i ulumun kıymetli şerefini ve ehemmiyetli hizmetlerini kazanmayı sizler vasıtasıyla bizlere de müyesser eyledi. Ehli keşfel kuburun müşahadesiyle, müteaddit vakıatla tahsil-i ulum anında vefat eden bazı müştak ve ciddi bir talebe-i ulum, şehitler gibi kendini hayatta ve kendi dersiyle meşgul görüyor. Hatta meşhur bir ehli keşfel kubur, vefat eden ve ilmi sarf ve nahiv okuyan bir talebenin kabrinde Münker Nekir'e nasıl cevap verecek diye murakabe etmiş ve müşahede edip işitmiş ki, Melek-i Sual ondan sordu. Men Rabbuk, senin Rabbin kimdir dediği zaman o nahiv dersiyle iştigal ederken vefat eden talebe, o meleğin cevabında demiş, men müptedadır, Rabbuke onun haberidir. Nahiv ilmince cevap vermiş, kendini medresede zannetmiş. İşte bu vakaya muvafık olarak ben merhum Hafız Ali'yi aynen hayattaki gibi Risaleinur'la meşgul olarak en yüksek bir ilimde çalışan bir talebe-i ulum vaziyetinde ve tam şehitler mertebesinde ve tarz-ı hayatlarında biliyorum. Ve o kanaat ile ona ve onun gibi Mehmet Zühtü'ye ve Hafız Mehmet'e bazı dualarımda derim. Ya Rabbi, bunları kıyamete kadar Risaleinur kisvesinde hakaik-ı imaniye ve esrar-ı Kur'aniye ile kemal-i ferah ve sevinçle meşgul eyle. Amin.
Bismi Subhane. Aziz Sıddık kardeşlerim, ben merhum Hafız Ali'yi unutamıyorum. Onun acısı beni çok sarsıyor. Eski zamanlarda bazen böyle fedakar zatlar kendi dostu yerine ölüyorlardı. Zannederim o merhum benim yerimde gitti. Onun fevkalade hizmetini eğer sizler gibi o sistemde zatlar yapmasaydı, Kur'an'a, İslamiyet'e büyük bir zayiat olurdu. Ben onun varisleri olan sizleri taattür ettikçe o acı gidiyor, bir inşirah geliyor. Medarı hayrettir ki ben şimdi onun manevi, belki maddi hayatıyla alem-i berzaha gitmesi cihetiyle o aleme gitmek için bende bir iştiyak zuhur etti ve ruhuma başka bir perde açıldı. Nasıl ki buradan Isparta'daki kardeşlerimize selam gönderip muarefe, muhabere ile sohbet ediyoruz. Aynen öyle de Hafız Ali'nin tavattun ettiği alem-i berzah, nazarımda Isparta, Kastamonu gibi olmuş. Hatta bu gece mesmuata göre buradan birisi oraya gönderilmiş. On defadan ziyade teessüf ettim. Ne için Hafız Ali'ye onunla selam göndermedim? Sonra ihtar edildi ki selam göndermek için vasıtalara ihtiyaç yok. Kuvvetli rabıtası telefon gibidir. Hem o gelir, alır. O büyük şehit Denizli'yi bana sevdiriyor. Daha buradan gitmek istemiyorum. O ve Mehmet Zühtü ve Hafız Mehmet hayatlarında gördükleri vazife-i imaniye ve nuriyeye devam ediyorlar. Onlar pek yakından temaşa ediyorlar. Belki de yardım ediyorlar. Evliya-i Azime'nin dairesinde kıymetli hizmet noktasında mevki almalarından ben de o ikisinin Hafız Mehmet'le beraber isimlerini silsilemde aktapların isimleri yanında yad edip hediyelerimi bağışlıyorum. Aziz Sıddık kardeşlerim, sizdeki ihlas ve sadakat ve metanet, şimdiki ağır sıkıntılarda birbirinizin kusuruna bakmamaya ve setretmeye kâfi bir sebeptir. Ve Risaleinur zinciriyle kuvvetli uhuvvet öyle bir hasenedir ki, bin seyyiyeyi affettirir. Haşirde adalet-i ilahiye, hasenelerin seyyiyelere racih gelmesiyle affettiğine binaen, siz de hasenelerin rüçhanına göre muhabbet ve af muamelesini yapmak lazımdır. Yoksa bir seyyiye ile hiddet etmek, sıkıntıdan gelen bir titizlik, bir asabilik ile zararlı bir hiddet, iki cihetle zulüm olur. İnşallah birbirinize sürurda ve tesellide yardım edip sıkıntıyı hiçe indirirsiniz. Aziz Sıddık mübarek kardeşlerim, birkaç gündür sizinle konuşmadığımın sebebi, şimdiye kadar emsalini görmediğim şiddetli ve zehirli bir hastalıktır.
Ben Risaleinur hesabına ahir ömrüme kadar nur ve gül dairesindeki sebatkar ve metin ve sarsılmaz kardeşlerimle, Kastamonlu fedakarlar ile ebeden müteşekkirane iftihar ediyorum. Ve onlarla bütün zalimlerin sıkıntılarına karşı bir kuvvetli noktayı istinat ve tam bir teselli buluyorum. Şimdi ölsem onlar var diye ferah-ı kalple ecelimi karşılayacağım. Ehli dünya ben onlarla mübareze ediyorum diye asılsız tevehhüm ederek beni hapse attılar. Fakat kader-i ilahi ben onlarla konuşmadığım ve ıslah-ı hallerine çalışmadığımdan beni hapse attı. Ve hapiste yalnız birkaç arkadaşımla kalsam, Ankara makamatına karşı alem-i İslam'ı alakadar edecek bir aleni muhakeme isteyeceğim ve dava edeceğim ve meyve risalesini ve müdafaat parçalarını yeni harfle müteaddit nüshaları çıkarıp mühim makamata göndereceğiz inşallah. Aziz Sıddık kardeşlerim, bu nevi hadisler müteşabih kısmındandırlar. Hem cüz'i ve hususi değiller, umum yerlere bakmıyorlar. Bu rakam ise ümmetinin başına gelen dini fitnelerden yalnız bir tek zamanı ve Hicaz ve Irak'ı misal olarak gösterir. Zaten Abbasilerin zamanında o tarihte Mutezile, Rafizi, Cebri ve perde altında zındıklar, mülhitler, İslamiyet'i zedeleyen çok fırakı dalle meydana gelmiştiler. Şeriat ve itikat noktasında ehemmiyetli sarsıntılar olması hengamında Buhari, Müslim, İmam-ı Azam, İmam-ı Şafii, İmam Malik, İmam-ı Ahmed İbni Hanbel ve İmam-ı Gazali ve Gavs-ı Azam ve Cüneyd-i Bağdadi gibi pek çok eazım-ı İslamiye imdada yetişip o fitne-i diniyeyi mağlup ettiler. O tarihten üç yüz sene sonraya kadar o galebe devam ile beraber perde altında yine o ehli dalalet fırkaları siyaset yoluyla Hülagü Cengiz fitnesini İslamların başına getirdiler. Bu fitneden hem hadis hem Hazreti Ali radıyallahu anh sarih bir surette aynı tarihiyle işaret ediyorlar. Sonra bu zamanımızın fitnesi en büyük bir fitne olduğundan hem müteaddit hadisler hem çok işaretı Kur'aniye aynı tarihiyle haber veriyorlar. Buna kıyasen ümmetin geçireceği safahatı külli bir surette bir hadis beyan ettiği vakit, bazen o küllinin bir tek hadisesini misal olarak tarihi gösterir. Böyle müteşabih ve manası tamam anlaşılmayan hadislerin Risaleinur eczaları kati bir surette tevillerini beyan etmiş. yirmi dördüncü sözde ve beşinci şuada bu hakikati düsturlarla beyan etmiş.
Aziz Sıddık kardeşlerim, birbirinizi enaniyetle ve sadakatsizlikle itham etmemek için bir hakikati beyan etmek ihtar edildi. Ben bir zaman enaniyetini bırakmış ve nefs-i emmaresi kalmamış büyük evliyadan şiddetli bir surette nefs-i emmareden şikayet ettiklerini gördüm, hayrette kaldım. Sonra kati bildim ki, ahir ömre kadar mücadele-i nefsiyenin sevaptar devamı için nefs-i emmarenin ölmesi üzerine onun cihazatı damarlara ve hissiyata devredilir. Mücahede devam eder. İşte o büyük evliyalar bu ikinci düşmandan ve nefsin varisinden şikayet ederler. Hem manevi kıymet ve makam ve meziyet bu dünyaya bakmıyor ki kendine ihsas etsin. Hatta en büyük makamda bulunanlardan bazı zatlara verilen büyük bir ihsan-ı ilahiyi hissetmediklerinden, kendilerini herkesten ziyade biçare ve müflis telakki etmeleri gösteriyor ki, avamın nazarında medar-ı kemalat zannedilen keşif ve keramat ve ezvak ve envar, o manevi kıymet ve makamlara medar ve mihenk olamaz. Sahabelerin bir saati, başka velilerin bir gün belki bir çilesi kadar kıymeti olduğu halde, keşif ve manevi harikulade halata evliya gibi mazhariyetleri her sahabede olmaması bu hakikati ispat ediyor. İşte kardeşlerim, dikkat ediniz. Sizin nefs-i emmareniz, kıyası bin nefs cihetinde, suizan ve gurur noktasında sizi aldatmasın. Risaleinur terbiye etmiyor diye şüphelendirmesin. Bismihi Subhane. Risaleinur'un Gençlik Rehberinde ve Meyve Risalesindeki beş meselesinin haylaz gençlerde dokuz tokadı, Risaleinur'un bir latif kerameti olduğunu o gençler dahi tasdik ediyorlar. Birincisi, bana hizmet eden Feyzi. Ona bidayette dedim, sen meyvenin bir dersinde bulundun, haylazlık yapma. O yaptı, birden tokat yedi. Bir hafta eli bağlı kaldı. Evet, doğrudur Feyzi. İkincisi, bana hizmet eden ve meyveyi yazan Ali Rıza. Bir gün yazdığını ona ders verecektim. O haylazlığından yemek pişirmek bahanesiyle gelmedi. Birden tokat yedi. O vakit onun tenceresi sağlam iken dibi yemeğiyle beraber tamamen düştü. Evet, doğrudur Ali Rıza. Üçüncüsü Ziya. Meyvenin gençliğe ve namaza dair meselelerini kendine yazdı, namaza başladı. Fakat haylazlık yaptı, namazı ve yazıyı bıraktı. Birden o vakitte tokat yedi. Hilaf-ı adet ve sebepsiz, başı üstündeki sepeti ve elbiseleri yandı. O kadar kalabalık içinde yanıncaya kadar kimse farkında olmaması, kasti bir şefkat tokadı olduğunu gösterdi. Evet, doğrudur Ziya.
Dördüncüsü, Mahmud. Ona meyveden gençlik ve namaz meselelerini okudum ve dedim, kumar oynama, namaz kıl. Kabul etti. Fakat haylazlık galebe etti, namaz kılmadı ve kumar oynadı. Birden hiddet tokadını yedi. Üç dört defada daima mağlup olup fakir haliyle beraber kırk lira ve sakosunu ve pantolonunu kumara verdi, daha aklı başına gelmedi. Evet, doğrudur Mahmud. Beşincisi, on dört yaşında Süleyman namında bir çocuk ziyade haylazlık yapıp başkalarının da iştahlarını açıyordu. Ona dedim, usludur, namazını kıl. Senden büyük haylazların içinde bu halin sana tehlike getirir. O namaza başladı fakat yine namazı terk ve haylazlığa girdi. Birden tokat yedi. Uyuz illetine müptela oldu. Yirmi gündür yatağında yatmaya mecbur oldu. Evet, doğrudur Süleyman. Altıncısı, bana bidayette hizmet eden Ömer namaza başladı, şarkıları bıraktı. Fakat bir akşam kapıya yakın bir şarkı kulağıma geldi. Evrat ile meşguliyetime zarar verdi. Ben hiddet ettim, çıktım, gördüm ki hilaf-ı adet Ömer'dir. Ben de hilaf-ı adet bir tokat vurdum. Birden sabahleyin hilaf-ı adet olarak Ömer başka hapse gönderildi. Yedincisi, Hamza namında on altı yaşında sesi güzel olmasından şarkı söylüyor, başkalarının da iştahlarını açıyor, haylazlık ediyordu. Ona dedim, böyle yapma, tokat yiyeceksin. Birden ikinci gün bir eli yerinden çıktı, iki hafta azabını çekti. Evet, doğrudur Hamza. Bu gibi tokatlar var, fakat kağıt bitti, mana da bitti. Aziz Sıddık kardeşlerim, bir maarif vekili perdeyi yüzünden kaldırdı ve küfr-ü mutlakı başka bir kisvede gösterdi. Bizim son gönderdiğimiz müdafaatı daha almadan başka saikle o beyannameyi yazmış. Gerçi ben o daireye göndermeyi düşünmüyordum. Fakat kardeşlerimizin tensibiyle onlara da göndermek hem münasip hem lazım olduğunu bu hal gösterdi. Çünkü herhalde bu derece ilhatta taassup taşıyan bir vekil, Ankara'ya gönderilen evrak ve mahrem risalelere karşı lakayt kalmazdı. Birden doğrudan doğruya cerhedilmez müdafaatlar başına vuruldu, çok iyi oldu. İnşallah o dairede dahi Risaleinur lehinde kuvvetli bir cereyan uyandıracak. Kardeşlerim, madem bir kısmın mahiyetleri bu tarzdır, onlara o kısma teslim olmak manevi bir intihardır. İslamiyet'ten pişman olmaktır. Belki dinden insilah etmektir. Çünkü o derece ilhatta taassub izhar etmiş ki, bizim gibilerden yalnız teslimiyetle ve tasannu ile razı olmuyorlar. Kalbini ve vicdanını bırak, yalnız dünyaya çalış derler.
İşte bu vaziyete karşı inayet Rabbaniye'ye dayanıp metanet ve sabır ve tevekkül ederek dört sandık Risaleinur eczaları o merkeze yetişip kuvvetli hakikatlarıyla galebe çalmasına dua etmekten başka çare yoktur. Biz birbirimizden çekinmekle ve gücenmekle ve Risaleinur'dan çekilmekle ve onlara teslim ve hatta iltihak etmekle fayda vermediği şimdiye kadar tecrübe edildi. Hem hiç merak etmeyiniz, o vekilin o farfarası ve telaşı, zaafına ve tam korkusuna delalet eder. Tecavüze değil, belki tedafüe mecburiyetini bildiriyor. Aziz Sıddık kardeşlerim, Homalı kardeşlerimizden Ali namında bir şakirt, Hafız Ali'nin vefatı günlerinde vefat ettiğini Sami Bey bana söylediği gibi, Homalı kahramanlardan Mehmet Ali dahi bana yazdı. Ben de o Ali'yi, o büyük şehit Ali'ye çok dualarda arkadaş yaptım. Bu yakında bizimle alakadar bir hanım, üç kardeşimizin öldüğünü görmüştü. Tabiri bu iki Ali ve Risaleinur'a hapiste tabi olmak isteyen asılan Mustafa. Umumumuzun bedeline ahirete gittiler ve selametimizin hesabına feda oldular demektir. Bismihi Subhane. Aziz, sıddık, sarsılmaz ve tevekkülün mahiyetini ve kıymetini anlayan kardeşlerim. yirmi seneden beri hiçbir gazeteyi ne okumak ve ne sormak merakım olmadığı halde pek çok teessüf ile yalnız bir kısım zayıf kardeşlerimizin hatırları için bugün bir gazetenin bir bahsini gördüm. Bundan bildim ki perde altında ve üstünde ehemmiyetli cereyanlar rol oynuyorlar. Meydanda biz göründüğümüzden bizler o cereyanlarla alakadar tevehhüm ediliyoruz. İnşallah Risaleinur'un dört sandık kuvvetli cerhedilmez risaleleri ve pek kati müdafaa defterleri bizim hakkımızda hem iman ve Kur'an, İslam hakkında bir hayırlı netice verecekler. Biz onların dünyalarına karışmadık ve karışacağımızı hiçbir cihette daha tespit edemediler. Mecburiyetle bütün Risaleinur'u Ankara tahkik için istedi. Madem hakikat budur ve madem şimdiye kadar Risaleinur'un hizmetinde inayet-i Rabbaniye'nin tecellisini inkar edilmeyecek derecede gördük, her birimiz cüzi ve külli bunu hissetmişiz. Ve madem şimdi siyasetin ve dünyanın çok cereyanlarının birbirine karşı tahşidatı oluyor ve madem elimizden kazaya rıza ve kadere teslim ve hizmet-i imaniye ve Kur'aniye ve Nuriye'nin verdikleri büyük ve kutsi teselliden başka bir şey gelmiyor, elbette bize en elzem iş, telaş etmemek ve meyus olmamak ve birbirinin kuvve-i maneviyesini takviye etmek ve korkmamak ve tevekkülle bu musibeti karşılamak ve habbeyi kubbe yapan farfaralı gazetecilerin kubbelerini habbe görüp ehemmiyet vermemektir. Bu dünya hayatı, hususan bu zamanda, bu şerait altında kıymeti yoktur. Başa ne gelse gelsin, hoş görmeli.
Bismihi Subhane. Aziz Sıddık kardeşlerim, iki üç kardeşlerimiz şöyle güzel bir teselli kendilerine bulmuşlar. Diyorlar ki, bu hapiste bir kısım yeni kardeşlerimiz, bir iki saat gayrimeşru bir hareket yüzünden, bir iki, belki on sene bu musibet içinde sabır ve tahammül ediyorlar. Hatta bir kısmı şükrederek başka günahlardan kurtulduk dedikleri halde, biz Risaleinur vasıtasıyla en meşru bir hareket ve hizmet-i imaniye yüzünden altı yedi ay hayırlı bir sıkıntıdan neden şekva ediyoruz diyorlar. Ben de bin barekallah onlara derim. Evet, beş on sene hem imanını hem başkalarının imanlarını kurtarmak niyetiyle zevkli, tatlı, hayırlı, kutsi bir hizmet ve yüksek bir ubudiyet fikriye yüzünden beş on ay zahmet çekmek medar-ı şükür ve iftihardır. Bir hadiste ferman etmiş ki, bir tek adam seninle hidayete gelse, sahra dolusu kırmızı koyun keçilerden daha hayırlıdır. İşte burada, mahkemede ve Ankara'da sizlerin yazılarınız ve hizmetleriniz vasıtasıyla ne kadar insanlar imanlarını dehşetli şüphelerden kurtardığını ve kurtaracağını düşününüz. Sabır içinde kemal rıza ile şükrediniz. Eğer Ankara'da hakim olan Halk Partisi, oraya giden Risaleinur'un kuvvetli kitaplarına karşı inat etse ve musalaha niyetiyle himayesine çalışmazsa, bizim en rahat yerimiz hapistir. Ve mülhitler Bolşevizmi zındıka ile birleştirdiğine alamettir. Ve hükümet onları dinlemeye mecbur olur. O zaman Risaleinur çekilir, tevakkuf eder. Maddi ve manevi musibetler hücuma başlarlar.